Merhabalar arkadaşlar. Bu videomuzda mayoz bölünmeye geçmeden önce mayoz bölünme ile ilgili bazı temel kavramlar var. Onları anlatmak istedim. Mayoz bölünmenin içinde geçerse ve anlatırsak çok çok uzun olur videolar. O yüzden önce bu kavramları bir görelim istedim. Tetrat diyeceğim arkadaşlar önce. Tetrat ne demek? Mayoz bölünmede özellikle profazda karşımıza çıkacak. Profaz 1'de. Tetrat bir çift homolog kromozomdan oluşan 4 kromatitli yapıya verdiğimiz isimdir arkadaşlar. Tetrat. Şimdi çizerek göstereyim. Tetratlar mayoz bölünmede mutlaka oluşurlar. Bu kromozom beyaz kromozom, bir de kırmızı kromozom. Bunlar homolog kromozomlar. Homolog kromozomları anlattığım bir video var arkadaşlar. Bu ikisi yan yana gelip böyle bir yapı oluşturuyorlar arkadaşlar. Üst üste geliyorlar. Şu anda burada bir tane tetrat var. Bu tetratın içinde ne var? 2 kromozom var. Yani 4 kromatit var. Her bir kromozomda 2 kromatit var. 1, 2, 3, 4 tane kromatit var. Ve aynı zamanda bu nasıl ifade edilebilir? Burada bir çift homolog kromozom var arkadaşlar. Biri anneden, biri babadan gelen homolog kromozomlar burada. Bir araya gelmişler. 4 kromatitli tetrat dediğimiz yapıyı oluşturmuşlar. Tetratlar mayoz bölünmede profaz 1'de oluşur arkadaşlar. Şunu da söyleyelim. Tetrat sayısı canlının kromozom sayısının yarısı kadar olacaktır. Değil mi? 2 kromozom bir tetrat ettiğine göre o zaman atıyorum 40 kromozomlu bir canlıda 20 tane tetrat oluşacaktır diyebiliriz. O yüzden buraya yazdım arkadaşlar. Tetrat sayısı kromozom sayısının yarısı kadardır diyebiliriz. Şimdi kavramlara devam edelim. Bir diğer kavrama geçelim. Arkadaşlar bir diğer kavramımız mayoz bölünme için sinapsis. Arkadaşlar sinapsis nedir? Sinapslar tetrat halindeki, o tetratlardaki homolog kromozomların birbiri üzerinde kıvrılmasına biz sinapsis diyoruz. Birbiri üzerinde kıvrılmalara. Yine şekil olarak gösterelim bunu. Bunu da şöyle yapalım. Yukarıdaki homolog kromozom çiftini yani tetratı alalım. Bu tetratı aşağıda kıvrım oluşturacak hale getirelim. Şimdi bunları koyalım buraya. Bu parçalarda kıvrılmalar meydana gelsin arkadaşlar. Beyaz bu tarafa doğru kıvrılıyor diyelim. Aşağıda da üstüne de kırmızı bu şekilde dolanmış olsun. İşte bu kıvrılmış bölgelere biz sinapsis diyoruz. Sinapsis kardeş olmayan kromatitlerin özellikle böyle birbiri üzerinden dolanması, kıvrılması. Tabii kıvrılırken birbirlerine dokunacaklar burada. Temas noktaları olacak. Bu temas noktalarına birbirine kiyazma diyoruz. Kiyazma noktaları o kırmızı ve beyaz kromozomların birbirine dokunduğu noktalardır. Temas noktalarıdır.
Devam ediyorum. Bir diğer kavram crossover. Aynı kromozom üzerinde anlatayım arkadaşlar. Aynı tetrat üzerinde daha doğrusu. Şimdi buralarda sinapsis olmuştu. Sinapsis olan bölgelerde arkadaşlar parçalar koparak yer değiştirir. Biz buna crossing over deriz. Bakın ayırdığım zaman kırmızı kromozomun artık tamamen kırmızı olmadığını, beyaz kromozomun da tamamen beyaz olmadığını görürsünüz. Ne oldu burada? Homolog kromozomların kardeş olmayan kromatitleri, yani kırmızıyla kırmızı değil, kırmızıyla beyaz, kardeş olmayan kromatitleri arasındaki parça değişimleridir crossover'lar. Ne olur peki? Crossover gerçekleşirse arkadaşlar kromozomun yapısı değişeceği için yeni gen kombinasyonları yani dizilimleri oluşur ve kalıtsal çeşitlilik artar arkadaşlar. Gerçekleşirse tabii. Bu ne demek? Crossover her mayozda gerçekleşmeyebilir demek. Yani illa gerçekleşecek bir diye durum yok. Bunu mayoz bölünmede anlatacağım. Bakın bu ikisi kardeş olmayan kromatitlerdi. Crossover bunlarda gerçekleşti. Mesela yukarıdakiler aynı kromozomun kromatitleri kardeş kromatit olur. Bunlardaki parça değişimi bir şey ifade etmeyecektir zaten arkadaşlar. Son olarak üreme ana hücresi nedir ona bakalım. Üreme ana hücresi arkadaşlar, İnsanlarda sadece üreme organlarında bulunan özel hücrelerdir bunlar. Adından da anlaşılacağı gibi bunlar üreme hücresi üretirler arkadaşlar. Erkekler için bu sperm ana hücresidir. Sperm ana hücreleri spermleri yani üreme hücrelerini üretirler. N kromozomlu spermleri üretirler. Sperm ana hücresi 2N kromozomludur. Dişilerinki ise yumurta ana hücresidir. Bu da mayoz bölünmeyle yumurtayı oluşturur. Yumurta N, yumurta ana hücresi 2N kromozomlu olur arkadaşlar. Ve unutmayalım, vücut hücrelerinde mayoz bölünme görülmez. Çünkü vücut hücrelerinde üreme hücresi üretilmez arkadaşlar. Üreme hücreleri sadece üreme ana hücrelerinde üretilir. Evet. Bu kavramlardan sonra mayoz bölünmeyi daha dikkatli, daha detaylı, daha güzel anlayabiliriz. Hepinize başarılar arkadaşlar.